Küçük olur, göde bamya deriz biz buna.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Bunlar baharatlı kekiklerimiz.
Evet.
Baharatlı kekikler.
Evet, baharatlı.
Evet.
İşte kebabın üzerine falan, et yemeklerin üzerine falan yaptığımız yemekler gelsin.
Evet, evet. Bunlar e, kültür mü yoksa daha da doğal yetişenler?
Yok, kültür bunlar ama şöyle bir şeyimiz var.
Hı hı.
Biz bunları kendimiz özel alıyoruz. Kendimiz e, işlettiriyoruz. Yani normal bir yerden toplayıp toplatıp gelip
Evet.
Hmm.
yapmıyoruz. Ee, önemli olan temizliği ve zehir atılmaması ve onlara dikkat ediyoruz.
Evet, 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 evet.
O şekilde. Kendimiz seçiyoruz yani, şey değil.
Kurutulmayı da kendiniz yapıyorsunuz.
Ee, buradaki üreticilerden alıyoruz.
Kadınlardan alıyoruz,
Ha,
Hı hı, üreticilerden
üreticilerden. Evet, evet.
kadınlardan anladım ama paketlemeyi yapıyorsunuz.
kekiklerimizi. Evet.
Paketini kendimiz yapıyoruz. Ee, ve bunları alıyoruz. Bu koruk ekşisi işte bu.
Koruk ekşimiz. Çok sevdiğimiz.
Biraz önce bahsetmiş olduğum. Evet.
Muhteşem bir şey bu koruk ekşisi.
Bunları yaptırıyoruz.
Mu- muhteşem bir şey.
He. Bunların şişelemelerini hepsini kendimiz yaptırıyoruz.
Ya bunun bir kere endüstriyel olarak e, şeye girmesi lazım, marketlere.
Firmalara. Evet, evet, evet. Bunlar eriştelerimiz evde bayan arkadaşlarımız yapıyorlar bunları.
Ya evet.
Ama bu, bunun bütün paketlemesini e, grafik arkadaşlar biz kendimiz yapıyoruz. Arkadaşlar getirip.
Bu, bu paketlemeleri de burada yapan makineleri var.
Kendimiz yapıyoruz, tabii ki. Kendimiz yapıyoruz. Her şeyi burada kendimiz yapıyoruz. Tabii ki.
Ha, harika.
Evet. Bakın, bu ev usulü yapılan üzüm sirkesi.
Ev usulü.
Ha, geleneksel usulle.
Bu, evet, bu da fabrikasyon usulü.
Onu
Ha,
İkisini işte görüyorsun yani.
söylüyoruz, evet.
Buradaki e, daha böyle bulanık ama buradaki daha berrak.
evet, evet.
Aslında bu daha doğal, daha doğal.
Bu daha da şey.
Bunu patlıcan çakıldığı.
Patlıcan çakıldağı mı adı?
Biz çakıldak deniyor buna yani, evet.
Çakıldak.
Evet, Saycan mahallemizde düğün yemeğidir.
Tabii ki.
Teşekkür ediyorum.
Kekiğinden, eriş lavantasından, pekmezimizden. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Egeyön T V'nin ve Pamukkale T V'nin değerli izleyenleri, bugün Çal'dayız. Sayın Bakanım Sema Ramazanoğlu Çal'daki kadın üreticileri ziyaret etti. Kadın üreticilerin bir hikayesi vardı değerli izleyenler. Bereketli Çal topraklarında yetişen ürünlerimize bir göz atın dediler ve kendi aralarında kayak işbirliğiyle bir kooperatif kurdular. İşte bu kadın kooperatifin başkanı yanımızda Hatice Hanım. Tabii ki bu kadın kooperatifini Çal Belediye Başkanı'nın destek ve girişimleriyle kurdular Sayın Fethi Akcan'ın ve Sayın Bakanım böylesine güzel üretimin şekillendiği ve gönüllerin yeşerdiği bir ilçede bir kooperatiftesiniz. Neler düşündünüz?
Bugün Çal ilçemizi ziyaret ediyoruz. Değerli başkanım, değerli başkanımla birlikte çalışan arkadaşları, aynı zamanda bir Çal Kadın Kooperatifi'nin de başkanı olan Hatice Hanım'la birlikteyiz. Ben şunu söylemek istiyorum. Çal Belediye Başkanımızın ikinci döneminde, ki birinci döneminin de bir kısmına şahidim. Çal'a ne zaman gelsem bana söylediği hep şu olmuştur. Sayın Bakanım, kadınların ürettiği bir yer var. Hadi oraya gidelim. Ya bir atölyedir, ya bir kadın üretim yeridir, ya da kadınların e, oluşturduğu bir seradır. E, değerli başkanım, hatırlarsınız bir e, dikim atölyesini. E, o günden beri e, Değerli başkanım hep kadınların üretmesiyle ilgili motivasyonu ve fikirleriyle ön açıcı olmuştur. Bugün de Çal Kadın Kooperatifindeyiz. Bu gelişen zaman, bu e, süreç içerisinde işlerin nasıl profesyonel, profesyonelleştiğini, nasıl e, daha endüstriyel tanıtım ve endüstriyel pazarlama yönünde nasıl geliştiğine şahit oldum. Çok heyecanlandım. Bundan sonraki adım bu işin ekonomik değerinin daha yüksek olduğu yüksek pazarlarda hem internet ortamında hem direkt satışlarla e, gerek bütün Türkiye'ye gerekse belki de bütün dünyaya satış için ilk adımların burada atıldığını görüyorum. Bu adımları atan değerli başkanıma teşekkür ediyorum. Değerli başkanımı tebrik ediyorum. Bu konuda e, çok emekleri olan Hatice Hanım'a teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Arkadaşları birlikte çalışan, üreten ekip olarak onların arkasında üreten bütün kadınları tebrik ediyorum. Bugün Çal'da değerli başkanımdan çok güzel müjdeler de duydum. Önümüzdeki günlerde Çal'dan bütün dünyaya yayılacak güzel mesajlar ve güzel haberler olacak.
Sayın Bakanım ayrılmayın lütfen. Ben bir soru da Sayın Başkanıma sorayım. Sayın Başkanım, Sayın Bakanımdan bir beklentiniz var mı? Yani e, Çal olarak, üretim olarak.
Tabii ki ben öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sayın Bakanımızı, daha doğrusu ablamızı aramızda görmekten dolayı da mutluyum. Ee, bize her zaman, her yerde, her an destek çıkan, gecenin yirmi dördünde, sıfır birinde de aradığımızda ya bu saatte de aranır mı e, Fethi dediğini duymadık da e, ve her zaman kapısını açan ablamızı ağırlamaktan dolayı tekrar e, mutlu, mutluluk duyduğumda ifade etmek istiyorum. Tabii ki ablamızdan ne istiyoruz? Ablamız biliyorsunuz sadece e, bir vekil, bir bakan değil, aynı zamanda şu anda da e, sağlık ve yerel e, sa- sağlık politikalarında da görevli. E, Çal Garası üzümünü bir e, yeniden dizayn edeceğiz dedi. O konuda adım atacaktır tabii ki inşallah, inceleteceğim dedi.
Söz aldınız.
Herhalde bugün de numunelerini vereceğiz inşallah. Bir yol açacak. E, onu istiyoruz. Ayrıca da belediye ile ilgili bir işimiz oldu zaten devamlı arıyoruz sağ olsun. Bak şuradan şunu ifade edeyim. Bugün e, Türkiye'de yarıda kalmış sıfırdan başlayan tek proje e, Çal Hükümet Konağı projemiz e, onaylanmıştır Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından. Bu da e, Sayın Sema Ramazanoğlu Bakanımızın da sayesinde olmuştur. Bunu da buradan sizlerin aracılığıyla ifade etmek isterim. İkinci bir olay, e, yine bura, buralara kadar gelip kadın kooperatif tanıtımında çok büyük emeği vardır. Şimdi Tarım Bakan Yardımcısı görüşmelerinde ve diğer e, özellikle e, bugün fenomen olmuş bazı e, programlarla ilgili görüşmeleri yapıyoruz. Kendisinden destek alıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde bunları da e, gündeme getireceğiz. Ve e, böyle böyle her türlü desteği veriyor. Biz de artık onu bir Çallı e, hemşerimiz olaraktan görüyoruz. Burada da onunla gurur duyuyoruz.
Sayın Başkan, e, Sayın Sema Ramazanoğlu e, Çallı mıdır?
Tabii ki Çallı'dır yani. Herkes bir gün Çallı olacak diyorduk. Sayın ablamız da oldu zaten yani.
Evet.
Oldunuz mu efendim Çallı?
Fethi Başkan'ı tanıdığım günden beri Çallıyım. <laughs>
Peki Sayın e, Bakanım, bir, bir
Bir de çal karası yiyince Çallı oluyorsunuz.
yani bir söz vermişsiniz, Çal Karası'nı e, değerlendirelim üzümleri diye. Herhalde bu, biz bunu takipçisi olacağız Sayın Bakanım.
Evet, çal karasının hem çocuklarımızın beslenmesinde, daha yaygın kullanılmasında başkanımın çok güzel bir fikri vardı. Dedi ki bunu okul beslenme saatlerinde kullanabilir miyiz? Aa, dedim, muhteşem bir fikir. Dolayısıyla bununla ilgili görüşülmesi gereken valimiz, il, Milli Eğitim Müdürümüz, onlarla konuşup belki önce kendi ilimiz çerçevesinde, daha sonra bütün Türkiye'ye, e, Türkiye'de de e, çocuklarımızın çal karasıyla beslenmesi, glikoz ihtiyaçlarının doğal yollardan karşılanmasını temin etmek için gayreti içerisindeyiz. Başkanıma sordum. Dedim ki bunu Denizli için yapabiliriz ama bütün Türkiye için buradan çal karası yetiştirebilir miyiz? Yaparız abla dedi.
Evet, o zaman Sayın Başkanıma da soralım. Ee, Çal Karası'nı internet üzerinden satışlarınızı yapıyorsunuz. Ee, internet sitenize ismini bir veriniz.
w w w nokta çalkarasi nokta com nokta t r'den siparişleri verebiliyorlar. Ben de çok çok memnun olduk, çok gururluyuz arkadaşlarımız adına da ziyaretlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz bakanıma.
Kapanırken Sayın Bakanım on üzerinden kaç verelim Sayın Fethi Akcan'a?
Fethi Akcan öncelikle bir insan olarak, iyi bir eş olarak, iyi bir baba olarak, sonra da Çal'ın gönlüne taht kurmuş bir başkan olarak on yıldız beş numara.
Evet, o zaman teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Bugün Çal Kooperatifindeydik ve çal karası nokta com çalkarası nokta com nokta tr'den alışveriş ederseniz bütün yöremizdeki kadınlar size teşekkür ediyor. Her şey gönlünüzce olsun.